Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yelpaze patlıcan yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce patlıcanı şekildeki gibi ikiye kesiyoruz. Her iki kenarına dibine kadar kesilmemesi için çatal yerleştirip şekildeki gibi keserek yelpaze şekli veriyoruz. Köftesi için 300 gram kıymaya 1 adet rendelenip suyu sıkılmış soğan, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı pul biber ekleyip yoğuruyoruz. Kestiğimiz patlıcanların arasını açıp hazırladığımız eti şekildeki gibi yerleştiriyoruz. Patlıcanları fırın kabına yerleştiriyoruz. Aralarına isteğe göre domates ve biber ekleyip kenara alıyoruz. Sosu için 1 yemek kaşığı biber salçasına yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz. Ardından 1 su bardağı su ve 1 çay kaşığı karabiber ekleyip karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosu malzemelerin üzerine döküp 190 derece ısıtılmış fırına veriyoruz.
Yaklaşık 45 dakika sonra fırından alıp servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.